Borçka Karagöl, Artvin'e bağlı. Sarp sınır kapısından dönüyoruz. Burayı görmek istedik. Burayı çok methettiler. Bir tane de Şavşat'ta var Karagöl. Neden Karagöl? Çünkü etrafındaki yeşillik bayağı koyu. Çam ağaçları koyu renk. Kimler var? Mahmut abi var. Abdullah var. Ve Tamer abi var. Ve geziyoruz. Burada kayık kiralıyorlar. Birkaç tane turistik tesis gibi bir şeyler yapmışlar. Herhalde günübirlik tesisler. Burada insanlar güzel zaman geçiriyor. Piknik yapıyorlar. Çok keyifli bir yer. Çok yolu kötü ama yani Arnavut taşlarından giriş motosiklete 120 lira. Bence pahalı çünkü otomobil 200 lira. Motosiklete 120 lira gerçekten gereksiz olmuş. Bir de çok bakımsız. Bakın piknik yerlerinde ne oturacak sandalye var. Olanlar da kırılmış. Gerçi tabii ki kullananlar kırmıştır. Her yerde ateşler yakılmış. Bakın burada mangal kömürleri var. İnsanlar çok kötü ya. Bak şuraya Allah aşkına. Şuraya ateş yakılır mı abi? Ateş yakmışlar ya.